Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dokuz Haziran iki bin yirmi dört Çarşamba, bayramın son günündeyiz. Hepinize mutlu bayramlar diliyorum tekrardan. Umarım her şey çok güzel geçmiştir. Biliyorsunuz yarın Perşembe piyasalar açılıyor. Özellikle özel sektörde çalışan arkadaşlarımızın pek çoğu yarın işe başlayacaklar. Tabii piyasalar da açılmış olacak. Özellikle yatırım yapan büyüklü küçüklü e, portföyü olan arkadaşlarım merakla bekliyorlar. Altında, gümüşte, borsada neler olacak? Bunların hepsini tek tek inceleyeceğiz. Çeşitli gelişmeler var. Bunlara bakacağız. Gündem gerçekten çok yoğun. Ee, özellikle altın tarafında, sadece altın tarafında demeyelim. Aslında borsa tarafında da gündem yoğun. Jeopolitik riskler var, siyasal gelişmeler var. İşte dünya kutuplaşmaya da başladı iyice. Rusya tarafında, işte e, Kuzey Kore tarafında gelişmeler var. Bunların hepsini inceleyeceğiz. Öncesinde kanalıma destek olmak adına e, biliyorum her zaman yapıyorsunuz ama yine de beğenilerinizi, ufak da olsa yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Kanalımı yeni izleyen arkadaşlarım eğer ki videoyu beğenir ve memnun kalırlarsa abone olmalarını ve kanalımıza destek vermelerini rica ederim. Gündem yoğun demiştik arkadaşlar. Neler var gündemde? İşte birçok şey var. Temmuz'dan itibaren işte bu kira artış sınırlaması kalkacak. Yeni vergi paketi, işte bu paketin içinde her zaman söylemiş olduğumuz ve çokça gündeme gelen, zaman zaman fazlaca eleştirilen e, kuryelere bir vergi gelmiş olması, kayıt dışı olanlara gelecek olması, düzeltiyorum. İşte kripto paralarla ilgili düzenlemeler, konut ve arsalarla ilgili vergilendirmelerin detayı ne olacak? Gri listeden çıkma olayımız e, oldukça yaklaştı. Bu borsa tarafını da ilgilendiriyor. Aslında dolayısıyla tüm Türkiye'deki ekonomiyi de ilgilendiren bir şey. Bunların hepsi Haziran'ın son haftasına, son on gününe sığacak ve burada çeşitli gelişmeler olacak arkadaşlar. Ve inanın bana belki de en önemli haftaya giriyoruz. Yani son birkaç yıl içindeki ekonomik gelişmelerin nasıl, e, nerelere evrileceği konusunda çok önemli kararların alınacağı, belki de hepimizi, ekonomimizi, emeklisinden asgari ücretlisine kadar herkesi derinden etkileyecek kararların alınacağı bir haftaya giriyoruz. Dolar T L'den başlayalım isterseniz arkadaşlar. Bakın Dolar T L şu anda saat on yedi kırk sekiz, otuz iki lira elli bir kuruş civarında. Gördüğünüz gibi belli bir yükseliş gördükten sonra Dolar T L'de sanırım bir müdahalenin sonucunda tekrar e, stabil bir konuma getirildi. otuz iki lira elli bir kuruş. Asıl etkiyi e, yarın göreceğiz arkadaşlar. E, piyasalar açıldıktan sonra Dolar T L bize e, belli sinyalleri verecek. Biliyorsunuz ne olmuştu? E, Citibank demişti ki artık ben işte carry trade ile ilgili e, daha fazla bulunmak istemiyorum, çıkıyorum demişti. Bu dolar T L'nin ateşini bir miktar yükseltmişti. Daha sonrasında bunun acaba devamı gelir mi diye beklentiler oldu ve hiç istenmeyen bir şekilde, yani ekonomi yönetiminin istemeyeceği bir şekilde dolar T L kurunda bir hareketlilik, bir agresiflik gördük. Acaba bunun devamı gelecek mi? Böyle ufak ufak daha önceki aylarda gördüğümüz gibi yükselişler enflasyonun altında kalmak kaydıyla devam edecek mi? Buna bakacağız. Bu pazartesi günü kendini belli edecek. Bir de e, Mehmet Şimşek yatırımcı toplantıları için Londra'ya gitmiş arkadaşlar. Anadolu Ajansı'nın haberine göre e, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek yatırımcı toplantılarına katılmak için Londra'ya gitti. İşte biz tatil yaparken, bayram tatili, e, siz tatil yaparken e, Mehmet Şimşek Londra'daydı. Yatırımcılarla görüşmek üzere Londra'ya gitti arkadaşlar. Bu da bize gösteriyor ki biliyorsunuz bundan önceki dönemde de e, Mehmet Şimşek'in yoğun seyahatlerini görmüştük yurt dışına. İşte bu Avrupa'sıydı, Körfez ülkeleriydi, İngiltere'si, Amerika'sı, Fas'ı derken birçok ülkeye gitmişti ve bunun sonucunda da işte ülkemize carry trade için sıcak paralar geldi. Acaba bunlar artık dönecek mi? Bu e, önemli bir konu çünkü Sayın Mehmet Şimşek'in de böyle bayram bayram ziyarete gitmesi de e, ufak da olsa bir soru işareti bıraktı kafalarımızda arkadaşlar. Bir de e, Sayın Cumhurbaşkanımızın bir konuşması vardı Avrupa dönüşünde uçakta. İşte e, dedi ki yılın son çeyreğinde işte dönüp dolaşıp yine konu dedi e, faizlere geldi. Yılın son çeyreğinde inşallah alacağımız kararlarla bunda da güzel sonuçlar alacağız gibisinden bir cümlesi oldu. Bu da biraz piyasayı karıştırdı. Acaba bir faiz indirimi mi geliyor dendi. Fakat tüm yapılan yorumlarda bir faiz indirimi için çok erken olduğu, erken faiz indirimi bundan ön, bundan önce yapılan tüm sıkılaşma programını çöp edeceği konusunda neredeyse herkes hemfikir arkadaşlar. Fakat dedim ya, bunun e, ne kadar ciddiye alındığını bu konuşmanın, belki de biz yanlış anladık Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediğini. E, Perşembe Cuma günü, yani yarın öbür gün ve e, pazartesi günü, özellikle e, önümüzdeki hafta pazartesi gününden itibaren bunun etkilerini daha da fazla göreceğiz. Biliyorsunuz altın yatırımcısı, gümüş yatırımcısı için doların ne olacağı, kaderinin ne olacağı çok önemli. Şimdi ben buradan Sayın Mehmet Şimşek'in gitmesinden Eylül ayında hep işaret ettiğimiz, benim e, diğer ekonomist arkadaşların, yorumcu arkadaşların işaret ettiği yaz sonu, sonbahar başlangıcı, sıcak paranın gideceği ve dolar T L'de e, bir yükseliş e, hamlesinin başlayacağı beklentisinden dolayı belki de Sayın Mehmet Şimşek farklı kanallardan bu sonbahar için bir hazırlık yapmak için şimdiden kolları sıvadı diye düşünmeye başladım. E, bazı Arkadaşlarımız belki yanlış anlıyorlar ama faiz hassasiyeti olmayan arkadaşlarımız zaten e, carry trade için gelen yabancılarla birlikte e, T L mevduatta pozisyon aldılar. Ama burada en önemli şey o pozisyonlarının ne zaman sonlandırılacağını bilmeleri. Yanlış zamanda tekrar vadeli mevduatta kalmaya devam ederlerse hem elde ettikleri e, faiz getirisinden olurlar, belki de ana paralarından da zarar etmiş olabilirler. Çünkü burada e, arabasını satan var, e, altınını, gümüşünü satıp vadeli mevduata geçenler var. Burada çok dikkat etmekte fayda var. Özellikle her videomda üzerine basarak e, söylüyorum arkadaşlar. E, dikkat edin, e, ne zaman çıkmanız gerektiği konusunda dikkatli davranın. Altın tarafına gelecek olursak arkadaşlar, özellikle ons altında iki bin üç yüz dolar, hatta bu son zamanlarda iki bin üç yüz yirmi dolarda e, gerçekten kuvvetli bir destek oldu. iki bin üç yüz doların altına çok kısa süreli gelen bir ons altın gördük. Yani iki bin iki yüz doksan beş dolarla iki bin üç yüz otuz dolar arasında gidip gelen, bu bantta gidip gelen bir ons altın görüyoruz. Ve ons altını destekleyen pek çok şey var arkadaşlar. Bakın isterseniz şu anda Fed Watch'tan bakalım. En son baktığımızda yüzde elli altı idi arkadaşlar. yüzde elli altı oranında e, Eylül ayında bir faiz indirimi fiyatlanıyordu. Bakın şu anda bu faiz indirimi yüzde elli dokuz olmuş arkadaşlar. Beklenti yüzde elli dokuz oranında Eylül ayında bir faiz indirimi bekleniyor. Hatta şöyle söyleyeyim, her ne kadar F E D bir faiz indirimi söyleminde bulunuyor olsa da faiz indirimleri Eylül ayında bir, Aralık ayında bir faiz indirimi olmak üzere yirmi beş baz puandan elli baz puan bir indirim beklentisi piyasalarda hakim. Ben de iki faiz indirimi olacağını düşünüyorum. Eğer faiz indirimlerinde biraz geç kalınırsa bir resesyon tehlikesi olacak ve bu resesyon tehlikesinden sonra hızlı faiz indirimleri gelirse bu piyasada daha fazla e, yanlış algılanacak ve ekonomi bir anda rayından çıkacak. Bunu o da biliyor ve e, gerçekten ne söyleyeceğini bilemeyen bir Powell vardı. Ama ben e, şöyle söyleyeyim, bundan sonraki konuşmalarda da artık e, kesinlikle öyle çok şahin konuşmalar görmeyeceğiz. İşte altına Fed yönlendirmeleri desteği, Fed yetkililerinden gelen faiz indirimlerinde temkinli duruş mesajları altın piyasasında pozitif atmosfer yarattı. İşte bazı Fed yetkilileri şöyle diyorlar. Örneğin Fed guvernörü Adriana Kugler, ekonomik koşulların öngördüğü gibi gelişmesi halinde Fed'in faiz oranlarını bu yılın ilerleyen zamanlarında düşürmesinin uygun olacağını söyledi. İşte bakın bu bir güvercin konuşma. Bir başkası da verilere bakmamız gerekiyor diyor. İşte bunlar böyle dengelemeye çalışıyorlar piyasayı ama her ne kadar dengelemeye çalışırlarsa çalışsınlar Fed bu yıl faiz indirimlerine başlayacak. Bana sorarsanız benim beklentim ve A B D'deki firmaların da beklentisi Eylül ayında bir faiz indirimiyle başlayacakları Ve Aralık'ta da ikinci bir indirimle faiz indirim döngüsünü iki bin yirmi dört yılında kapatacaklar. Bir de önemli bir konu var. Yani Kasım'daki A B D seçimleri var. Bu seçimler eğer ki e, yüksek faizlerle girilirse, bir de bir resesyonla ilgili herhangi bir haber akışı piyasalara düşerse o zaman e, Biden'ın zaten bana göre e, zayıf olan e, seçilme şansı iyice yok olacak arkadaşlar. Bunların hepsini inanın ki onlar da çok fazla düşünüyorlar. Gram altın tarafı her ne kadar piyasalar kapalı olsa da gram altın tarafına bakalım arkadaşlar. Gram altında da iki bin dört yüz otuz bir T L civarında bir gram altın var. Burada da iki bin dört yüz iki bin beş yüz bandında ne zamana kadar devam edecek arkadaşlar? İşte o dolar T L'deki beklentilerimiz biliyorsunuz e, Eylül ayına kadar böyle ufak ufak yükselebilir. Eylül ayından sonra yükselişler hızlanabilir. E, o zaman bir iki bin beş yüz üzerine bir kopuş göreceğiz e, gram altında. Bir de ons altın tarafındaki yükselişler de, yani gram altının iki bacağı var biliyorsunuz. Biri dolar T L tarafı, biri ons tarafı. Ons tarafındaki yükselişleri de ne zamanki Fed e, yetkilileri tarafından e, o açıklamalar biraz daha böyle e, hedef gösterir, zaman belirtir şekilde olacak. Güvercin bir e, söylem e, ele alacaklar. O zaman işte ons altında da yükselişleri göreceğiz. Bu ne zaman olacak arkadaşlar? Eylül gelmeden, yani bakın her şey gelip Eylül ayında kilitleniyor. Eylül ayı gerçekten altın ve gümüş yatırımcısı için bir milat olacak. Ben önümüzdeki haftadan itibaren belki Perşembe, Cuma, yani yarın ve öbür gün değil ama e, önümüzdeki pazartesiden itibaren iki bin beş yüz T L'li seviyeleri bankalar arasındaki kurda göreceğiz arkadaşlar. Tabii ki kapalı çarşıdaki fiyatlar bu söylediğim fiyatların biraz daha üzerinde gelişecek. Ons gümüşe bakacak olursak arkadaşlar yirmi dokuz dolar elli beş sent civarında. Burada da tabii ki ons altın kadar da hızlı hareket etmiyor ilk yükseliş aşamalarında. Fakat eğer ons altın bir yürümeye başlarsa e, ons gümüş de onun peşinden gelecektir. Burada e, otuz doların üzerine çıkması ve orada kalıcı olması yükselişleri beraberinde getirecektir. Gram gümüş tarafında da otuz lira doksan iki kuruş seviyesinde, burada da otuz bir T L'nin üzerinde kaldığı sürece yükselişler devam edecektir. Burada da beklentimiz yine e, ons altının yükselişine bağlı olarak hem de e, başından beri söylemiş olduğum A B D'deki gelişmeler bizde de dolar T L'deki gelişmelere bağlı olarak şekillenecek. Altın tarafını toparlayacak olursak arkadaşlar, e, ons altın tarafında beklentiler tarafında hiçbir sıkıntı yok. Ons altında yükselişleri göreceğiz. Çünkü artık Fed'in faiz indireceği bir gerçek. Hatta sıkıntıları görüyoruz. Bir resesyona girer miyiz acaba? Biz bu faizleri bu kadar yüksek tutuyoruz diye bir düşünce de A B D ekonomi yönetimi tarafında, Fed tarafında inanın birinci öncelik olarak konuşulan Konulardan bir tanesi. Bu yüzden ben ons tarafını bir kenara bırakıyorum ki jeopolitik riskleri zaten anmıyorum bile. Bakın Putin Kuzey Kore'ye gitti. Orada ortaklık anlaşması imzaladılar. Her konuda, yani bir gıda tarafında, silah e, alım satımı konusunda, her konuda bir birliktelikleri vardı. Bakın isterseniz şuradan bir okuyalım. Saldırı halinde birlik uyarısı. Putin Ukrayna Savaşı'nda verdiği destek için Kim'e teşekkür ederken Kuzey Kore lideri de Rusya'ya Rusya ile ilişkilerde müttefikliği öngören yeni bir döneme girdiklerini söyledi. İki ülkenin kapsamlı stratejik ortaklık anlaşması imzaladığı açıklandı. Putin anlaşmanın savunma amaçlı olduğunu ve taraflardan birinin taraflardan birine saldırı halinde karşılıklı yardımlaşmayı öngördüğünü kaydetti. İşte bu cümle bütün bu görüşmelerin özünü teşkil ediyor arkadaşlar. Yani diyor ki Rusya, bana bir diyor yanlış bir hareket olursa bu aynı zamanda Kuzey Kore tarafından bir kendilerine saldırı olarak algılanacak ve birlikte hareket edeceğiz. Kuzey Kore'ye bir şey olursa aynı şekilde biz de onlara yardım edeceğiz diyor. İşte burada nasıl e, A B D, Avrupa, NATO çerçevesinde birbirleriyle yardımlaşıyorlarsa, birbirlerine destek veriyorlarsa her konuda başta askeri olmak üzere Rusya da kendi e, tarafını artık belirlemeye çalışıyor. Çünkü e, Putin kendisinin üzerine çok fazla gelindiğini hissediyor. Neden? Çünkü Batı bloğunun karşısında ilk önce Rusya var. Rusya kendini biraz yalnız hissetmiş olacak ki Kuzey Kore ile Çin'le e, ilişkilerini güçlendirmeye çalışıyor. Belki Çin biraz uzak duruyor çünkü e, ticari ilişkileri oldukça fazla hem A B D tarafında hem de e, Avrupa tarafında. Fakat Kim'in böyle bir şeyi yok. E, Kim biraz daha kapalı hem ekonomik olarak hem askeri olarak ve e, Putin bu gövde gösterisini yapmayı e, Kuzey Kore ile daha olumlu olduğunu düşündü. Evet, jeopolitik riskler tarafı da e, sözün kısası ons altın tarafını etkiliyor. Evet arkadaşlar, artık videomuzu sonlandırmanın zamanı geldi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın piyasalar açılıyor. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.